Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu çırpmayı kendimiz yaptık. Şimdi nasıl yapıldığını size göstereceğiz. Öncelikle kalıp olarak kırık olan bir çırpmamızı alıyoruz. Bunu daha önce kırmışız kayalara vura vura. Şimdi şöyle künefe folyolarımız var. Künefe önce yiyelim tatlılarımızı, sonra da bunları değerlendirmek tabii ki önemli. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Kalıp oluşturuyoruz önce. Kalıbımızı oluşturmak için şöyle bir evet. Şöyle bakın, bir kalıp oluşturuyoruz öncelikle. Kalıbımızı oluşturduktan sonra bunu buradan çıkarıyoruz. Yapacağımız çırpmayı alıyoruz. Şunu şuraya koyuyoruz. Evet. Ayarlamasını yapıyoruz böyle güzel bir şekilde. Evet. Şimdi bunu yaptıktan sonra eriteceğimiz kurşunu alıyoruz. Şöyle elimizde kırık olan kurşun parçalarımızı eritiyoruz. Erimesini bekleyelim. Evet, kurşunumuz şöyle eridi. Yaklaştıralım, göster. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi şu şekilde penseyle tutuyoruz çünkü çok sıcak. Evet, tüpümüzü kapatabiliriz artık. Yavaş bir şekilde. Evet. Şöyle üstüne az bir su dökersek. Evet. Hemen zaten soğuyor böyle. Biraz sıcak olur. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel. Bu kısımlarını da böyle zımparayla daha sonra zımparalarız. Çok güzel olur. Şu şekilde birkaç tane daha yapacağız. Elimizde şöyle kırık çırpmalarımız var. Onları değerlendireceğiz daha doğrusu. Sizler de bu şekilde yaparsanız arkadaşlar olumlu sonuçlar alırsınız.
Evet, kurşunumuzu tekrar eritiyoruz arkadaşlar. Şöyle kalıbımız da hazır. Birçok kalıp yaptık böyle. Folyolarımız fazla zaten. Şöyle bunları da attık bu şekilde. Kalıbımız duruyor zaten. Kalıbımızı özellikle saklıyoruz çünkü bu kalıp bizim için önemli. Bunu eritmeyeceğiz yani, bu bizim kalıbımız. Kalıp oluşturduk tekrardan. Şimdi erimesini bekleyeceğiz. Yani şöyle iyice eridikten sonra biraz daha ısınmasını bekleyelim. Tüpümüzü kapatıyoruz ve bu şekilde tekrar evet. Bu şekilde tekrar suyun altına koyuyoruz. Hızlı bir şekilde soğuması için. Biraz sıcaklığı var ama olsun, o kadar da sıcak değil. Şu parçalarımızı tekrar kullanıyoruz zaten. Arkadaşlar. Şu şekilde tekrar bakın kaç tane, 44 tane yaptık şu ana kadar. Elimizde biraz daha kurşunumuz var. Onlardan da yapacağız. Evet, bu şekilde sizler de yapabilirsiniz.